Yediğin domatesi bitir. Hadi diğer domates olmaz. Geri git. Hadi. Hiç, beni hiç takmıyor. Beni hiç takmıyor. Beni hiç tak. Kaplumbağa gelmiş. Biberlerimi, domateslerimi yiyor. E hadi ye ye. Bakıp duruyor. Hani ben bir şey yapar mıyım diye hay- hayvan korkmaya başladı herhalde. Sana karışmıyor. Hadi ye bildiğin kadar ye. Ye hadi ye. Durma öyle. Öyle yiyor. <laughs> Lan o biber acı değil mi? Ağzın yanar ha. <laughs> Lan domatesimi yiyorsun ha. Benim domatesim. Benim domatesimi yeme. Terbiyesiz. Benden izin aldın mı sen? Gel gelmişsin sebzelerimi yiyorsun. He? Ya bak nasıl yiyor ya. Ay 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 çok acıkmış herif. Hadi ye ye ye. Hadi sana izin veriyorum. Ye bakalım. Terbiyesiz seni. <laughs> Yazık acıkmış. Vallahi yesin, karışmıyorum, yesin. O değil de alıştım bir daha artık devamlı gelir ha. Ya. Yapacak bir şey yok vallahi ben bakacağım bundan sonra bu, bugün izin veriyorum. Bundan sonra bakalım duruma göre. <laughs> Hayır, <clears throat> hayır, diğer domates olmaz. O yediğin domatesi bitir. Hadi diğer domates olmaz. Geri git hadi. Kocaman bir domates yedin bitirdin ha. Hadi git artık, yürü, yürü git. Seni istemiyorum. Hele bak ya, domatesimi yemiş bitirmiş. Hele bak hele bak. Lan oğlum sen benden izin aldın mı oğlum? Ha? Ailen sana terbiye vermedi mi? Gelmişsin benim ürünlerime saldırmışsın sen. He? Hadi yürü git. Yürü git. Hmm, bak benden korkmuyor bile ha. Beni hiç takmıyor. Beni hiç takmıyor. Bak terbiyesize bak sen hele ya. Beni hiç, beni hiç takmıyor. Beni hiç takmıyor. Beni hiç takmıyor. He? Sen niye beni hiç takmıyorsun? He? Bak kocaman domatesi yedin bitirdin. Önce biberi yedi. Biber acıydı. <laughs> Ağzı yanmıştır. Ondan sonra domatese saldırdı. Hele bak ya. Yedi, karnını doyurdu. Şimdi gidiyor. Oh, afiyet olsun. Hele bak, hele bak. Bak önce şu biberi biraz yedi. Biber acıdır. <laughs> Ağzı yanmıştır. Sonra domatese saldırdı. Ha, şimdi de gidiyor. Karnı doyurdu. Gidiyor şimdi. Oh. Afiyet olsun bana. Ne güzel. Hazır yemek buldu git. Kondu yemeğe, yemeğine. Karnını doyurdu. Şimdi de gidiyor. E hadi uğurlar olsun. Görüşmek üzere. Terbiyesiz senin terbiyesiz ya.